Sınırlı bir aksesi söz konusudur. O yüzden bu tür ziyaretler bize derinlemesine, konuları derinlemesine, kendi düşüncelerimizi doğrudan anlatma imkanı vermesi açısından son derece önemlidir.
Peki etkisini görüyor musunuz? Örneğin Almanya'nın Kıbrıs'taki misyonuyla da görüşmeler oluyor ama direkt Almanya'da, Berlin'de dışişleri yetkilileriyle görüştüğünüz zaman bunun farkı ne oluyor?
Tabii.
Bilginin daha hızlı ulaşması mı yoksa karşılıklı soru cevap şeklinde daha iyi algılanması mı? Çünkü misyonlar genelde bir raporla iletiyor burada yaptıkları temasların sonucunu. Ne oluyor farkı ve bunun farkını Kıbrıs Türk tarafı müzakere masasına yansıyacak şekilde hissediyor mu?
Şimdi tabii ki bir farkı oluyor. Bir kere sizin söylediğiniz gibi bilginin doğru aktarılması, ilk elden aktarılması çok daha sağlıklı bir durum ortaya çıkarıyor. Ama daha önemlisi siz de takdir edersiniz ki karar vericiler merkezlerdedir genelde. Doğrudan karar vericilere ulaşmak bir takım bilgilerin ötesinde ya da pozisyonunuzun ötesinde onun doğruluğunu sorulan sorularla tartışmak, ortaya konulan argümanlar çerçevesinde karşı argümanlarla tartışmak, muhatabınızı ama karar verici durumda olan ya da karar vericiye daha yakın olan muhatabınızı ikna etme fırsatı verir size ve kesinlikle çok daha büyük bir avantajdır doğrudan görüşme gerçekleştirmek ki biz bu açıdan çok büyük bir dezavantaja sahibiz. Dediğim gibi Kıbrıs Rum tarafının müzakere süreci devam ederken tanınmış bir devlet olduğu için kendi dışişleri yetkilileri yabancı ülke dışişleri yetkilileriyle doğrudan temas kurma şansına sahiptir. Oysa bizim böyle bir avantajımız yoktur. Toplum lideri sıfatıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın temsilcisi olarak yurt dışına gittiğimizde bu bize bir görüşme imkanı yaratmaktadır ama özellikle vurgulamak istiyorum. Bu son dönemde yapmış olduğumuz ziyaretlerin pek çoğu geçmişte yapılmamış olan ziyaretlerdi. Yani böyle bir diyalog ve geçmişi eleştirmek ya da şimdiyi övmek için söylemiyorum ama bir olgu olarak söylüyorum. Geçmişte kurulmamış olan bazı temasların şimdi kurulmuş olması geleceğe dönük olarak kurumsal bir ilişkinin yerleşmesine yardımcı olacaktır. Ve gelecekte de Kıbrıs Türk'ünün kendi düşüncelerini ve kendi pozisyonunu aktarma bağlamında bir avantaj elde etmesine neden olacaktır.
Şu anda hemen bunun etkisini görüyor muyuz? Evet, bazı açılardan hemen etkisini görüyoruz.
Ne şekilde?
Örneğin spesifik olarak bunu söylemem tabii ki mümkün değil ama örneğin 2 hafta sonra Güvenlik Konseyi'nde bir tartışma söz konusu olacaksa, Genel Sekreterin hazırlayacağı müzakerelerin durumunu anlatan raporla ilgili bir tartışma söz konusu olacaksa, bir taslak rapor söz konusuysa, raporun bir özeti şeklinde bir Güvenlik Konseyi kararı alınacaksa ve Güvenlik Konseyi üyeleri arasında bir tartışma yapılacaksa, 2 hafta sonra o Güvenlik Konseyi tartışmaları sırasında Güvenlik Konseyi'nin üyeleriyle yaptığımız bu temasların sonuçlarını tabii ki alacağız. Yaptığımız ve yapamadığımız temasların sonuçlarını orada göreceğiz.
Yapamadığımız temaslar negatif olarak mı yansıyor?
Tabii ki yani eğer belli bir Güvenlik Konseyi üyesi üzerinde güçlü bir etkiye sahip değilseniz ve temas kurmakta ya güçlük çekiyor ya da sınırlı temasınız varsa, o zaman o Güvenlik Konseyi üyesinin Rum tarafı tarafından etkilenmesi ve yönlendirilmesi çok daha mümkündür. Bu bir dezavantajdır ama ne kadar fazla ve yoğun bir biçimde etkili aktörlerle görüşme imkanı bulursanız ve kendi düşüncelerinizi aktarırsanız bu sizin için bir avantaj olur tabii ki.
Tabii Rum yönetiminin tanınmış olmanın avantajını kullandığına işaret ediyorsunuz ama Kıbrıs Türk tarafının da Türkiye üzerinden benzer bir girişim imkanı yok mudur? Türkiye dışişleri birçok ülkede neredeyse dünyanın bütün etkili merkezlerinde elçilikleri var. Bunları Kıbrıs Türk halkının, Kıbrıs Türk görüşmeci heyetinin hizmetine sunmuyor mu? Farkı nedir? Kendi elçiliğiniz olmadığı zaman aynı etkiyi yaratmıyor mu? Burada açıkçası benim kafamda bir soru işareti var. Gerektiği gibi kullanılamıyor mu bu kanal?
Yok, kesinlikle öyle bir şey yok. Tabii ki o kanalda kullanılıyor. Özellikle bir takım gelişmelerin takip edilmesi bağlamında sanıyorum yine sizin programınızda daha önce konuşmuştuk. Bir takım merkezlerde kamuoyu önünde değil, arka planda diplomatik seviyede devam eden süreçler Türkiye Cumhuriyeti'nin bu ülkelerdeki diplomatik temsilcilerinin ve temsilciliklerinin yardımıyla bizim bilgimize geliyor aslında ve bu bizim için tabii ki bir avantajdır. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yurt dışında bulunan temsilcilikleri pek çok platformda tabii ki Kıbrıs Türk tarafının haklarını savunan bir duruş içerisindedirler. İmkan ölçüsünde bunu gerçekleştirmektedirler ve biz bunu buradan zaten takip ediyoruz. Ancak siz de takdir edersiniz ki Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikası ve ilgilendiği konular ve sorunlar o kadar çok geniş bir alana yayılmaktadır ki Belirli bir görüşme sırasında örneğin Kıbrıs sorunu gündeme geldiğinde ona da ayrılacak olan zaman bellidir. Dolayısıyla aynı şey değil. Yani bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani bir devletin kendi diplomatik temsilciliklerinin yurt dışında bulunması ve temas imkanına o ülkenin Dışişleri Bakanlığı'na ve diğer bakanlıklarına ve başbakanına, hükümet başkanına, devlet başkanlığına aksesinin bulunması, oralara ulaşma imkanına sahip olmasıyla bugün bizim içinde bulunduğumuz durum arasında tabii ki çok önemli bir fark vardır. Dağlar kadar fark vardır. Ama bunu söylemek Türkiye Cumhuriyeti'nin diplomatik temsilciliklerinin bize katkı koymadığını söylemek anlamına kesinlikle gelmez. Bilakis öyle bir imkandan yoksun olsaydık bugün çok daha fazla güçlükle karşı karşıya kalırdık.
Evet. Tabii öncelikle yurt dışı münasebetiniz, temasınız nedeniyle yurt dışından başladık ama yine biz adaya dönelim ve adada esas sıcak gündem. Çünkü müzakerelerin yapıldığı yer Kıbrıs ve bu müzakereler çerçevesinde liderler yarın bir kez daha bir araya gelecek.
Evet.
Uzunca bir kez aynı başlıklarla bir araya geliyorlar. Az önce siz de ifade ettiniz. İkinci Cenevre toplantısından sonra zaten Genel Sekreter de bu tespiti yaptı. Argüman karşı argüman anlamında ortaya konacak bir şey kalmadı. Siyasi irade lazım. O zaman bu görüşmelerin anlamı ne diye bir soru akla geliyor. Yani siyasi iradeyi illaki yüz yüze gelip tartışıp ulaşılacak bir nokta mıdır siyasi irade, yoksa taraflar buna hazırdı olduğu zaman bir araya gelip neydi, mülkiyet miydi, bu konuda bizim irademiz budur, hadi gelin anlaşalım noktasında olamaz mı?
Hı hı.
Yani bir anlamda bu görüşmeler önemini yitirdi mi? Siyasi irade anlamında taraflar bir önceki noktalarındaysa ne yapılıyor içeride?
Ya öyle bir şey söylemedim. Ya bir önceki noktalarındadırlar anlamında bir şey söylemedim ama
Değişiyor mu bu irade sürekli?
tabii ki esneklik göstermezseniz eğer zaten anlaşma imkanınız yok demektir. Bu siyasi iradenin kendisi değişmez tabii ki ama elde etmeye çalıştıklarınız amaç doğrultusunda farklı yollar ve farklı esneklik şekilleri ortaya koyabilir misiniz, koyamaz mısınız? Mesele budur. Yüz yüze görüşmenin ve bir araya gelmenin önemi tabii ki devam etmektedir. Çünkü o siyasi irade denen şey bir alver sonucunda ancak bir anlaşmayı ortaya çıkarabilir ve bir alver yapabilmeniz için de yüz yüze gelmeniz gerekir genelde. Yani mekik diplomasisi de zaman zaman buna yardımcı olabilir. Ancak biliyorsunuz Kıbrıs Rum tarafı Birleşmiş Milletler'in sürece müdahil olma şekliyle ilgili olarak çoğu zaman bize göre gereğinden fazla ve aslında bizim zaman zaman soru işaretiyle karşıladığımız bir hassasiyet göstermektedir Kıbrıs Rum tarafı. Oysa siyasi irade denen şey tabii ki bir araya gelindiğinde ve tartışıldığında konular bir alvere dönüşüp oradan bir uzlaşma noktasına varabilir. Yani görüşmenin maksadı budur. Yoksa
Peki yakalandı mı hiç o nokta? Yani alverin yapıldığı aşamalar oluyor mu bu yüz yüze görüşmelerde?
oldu tabii ki. Çünkü eğer bu olmamış olsaydı geçen süre zarfında örneğin güvenliğin iç boyutları, polis, istihbarat teşkilatı, polisin sayısı, görev ve yetkileri, bunun içerisindeki pozisyonlar, yardımcı pozisyonlar, temsiliyet, karar alma gibi konularda anlaşma sağlanamazdı ki bu konuların hepsi anlaşılmıştır geçen dönem zarfında. İlaveten ekonomi ve Avrupa Birliği başlığında da bir takım ilerlemeler sağlanmıştır. Bunlar da kendi dar olmakla birlikte bir alverin sonucunda ortaya çıkmıştır. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Öte yandan tarafların geçmişte yapmış oldukları uluslararası antlaşmaların bundan sonra ortaya çıkaracağımız yeni ortaklığa ne şekilde taşınacağı konusunda da aramızda bir takım yakınlaşmalar sağlanmıştır. Bu yakınlaşmalar da bir alverin sonucunda gerçekleşmiştir ama ne acıdır ki bizim muhatabımız, müzakere masasında muhatabımız, yani Kıbrıs Rum tarafı alver teriminin kullanılmasından dahi zaman zaman rahatsızlık duyduğunu tereddüt göstermeksizin bize ifade edebilmektedir. Bu sıkıntılı ve sorunlu bir durumdur tabii ki. Bunu Rum tarafını sırf eleştirmek için söylemiyorum ama eğer Kıbrıs Rum toplumu kendi temsilcilerinin müzakere masasında alver yaptığını duyduğunda bundan rahatsızlık duyacak şekilde hassasiyet geliştirmişse geçen yıllar içerisinde burada önemli bir sorun var demektir. Çünkü Kıbrıs Türk tarafıyla gücü ve zenginliği paylaşmadan Kıbrıs'ta kalıcı bir çözümün bulunamayacağını Kıbrıs Rum toplumuna anlatmak görevi Kıbrıs Rum liderliğindedir ve bundan Kıbrıs Rum lideri ve genel olarak liderliği bence kaçamaz. Yani bir noktada eğer Kıbrıs'ta kapsamlı çözüm olacaksa Kıbrıs Rum lideri bu hassasiyetleri en azından yapay olan hassasiyetleri bir kenara bırakıp kendi toplumuna Alver yapılmasının gerekli olduğunu, bazı konularda ortaya koydukları pozisyonların abartılı pozisyonlar olduğunu, maksimalist pozisyonlar olduğunu ve bunlardan geri gitmek zorunda olduklarını anlatmak zorundadır. Aslında her iki taraf da karşılıklı taviz vermek zorundadır. Ve bu bazı açılardan Kıbrıs Türk tarafı için de geçerlidir. Bizim söylediğimiz, biz karşılık gördüğümüz takdirde gerekli esnekliği hangi konu olursa olsun kendi çıkarlarımıza halel gelmeksizin tabii ki göstermeye hazırız. Yani karşılıklılık temelinde göstermeye hazırız. Bu şöyle bir şeydir. Size sorulduğunda, bir başka kişinin iradesinden bağımsız olarak size sorulduğunda siz %100'ü isteyebilirsiniz. Ama antlaşma olduğunda muhtemelen %70'e, %80'e razı olacağınızı da bilmeniz gerekir. Bu böyle bir şeydir. Uzlaşma olacaksa %100'ü elde etmenin mümkün olmadığını hepimiz bilmek zorundayız. Bu Kıbrıs Türk toplumu için geçerli olduğu gibi Kıbrıs Rum toplumu için de geçerlidir ve bunu kendi toplumuna anlatma görevi esasen liderliklerindir diye düşünüyorum.
Evet. Tabii alver konusunda Rum halkının katı bir tutumuna işaret ediyorsunuz. Bu alverde mi? Çünkü alda bir sıkıntı yok galiba. Verde bütün sıkıntı. Çünkü Kıbrıs sorunu çözülecekse şu kadar göçmen şuraya dönecek, şu kadar toprak bize gelecek şeklinde yaygın bir düşünce var. Peki Birleşmiş Milletler bunları not etmiyor mu? Çünkü Genel Sekreterin özel danışmanının hazırlayacağı rapor artık zamanı daralıyor. O raporun da Mart sonunda belki de kaleme almaya başlayacak. Nisan'da Genel Sekreterin elinde olacak bu. Bunlar not ediliyor mu? Not ediliyorsa bundan sonraki süreci nasıl etkileyecek bu notlar?
Şimdi bunlar tabii ki not ediliyor. Ancak bu sürecin gerçek anlamda başarılı ya da başarısız bir biçimde tam anlamıyla sonuna gelmedikçe Birleşmiş Milletler'in kendi raporlarında bu not ettiği olumlu ve olumsuz unsurları ve tarafları suçlayıcı nitelikteki unsurları öne çıkarmalarını beklememek gerekir. Çünkü Birleşmiş Milletler bu anlaşmanın olması için her iki tarafa da ihtiyaç duyan bir pozisyondadır. Dolayısıyla taraflardan birini yitirmek, kaybetmek istemez. O yüzden sürecin sonunda hazırlanacak olan bir raporda Birleşmiş Milletler bir suçlama ya da bu not ettiklerini herkesle paylaşma yoluna tabii ki gidebilir. Ancak açık söyleyeyim, biz Kıbrıs Türk tarafı olarak Birleşmiş Milletler'in <coughs> vereceği puan mantığıyla hareket etmiyoruz. Yani puan toplamak için ya da günün sonunda yenmek için müzakere etmiyoruz. Yani suçlanmamak için de müzakere etmiyoruz. Bir çözüme ulaşmak için müzakere ediyoruz ve bir çaba ortaya koyuyoruz. Kıbrıs Türk halkının önceliklerini ve çıkarlarını koruyan bir pozisyon ortaya koyarak bir sonuca ulaşmaya çalışıyoruz. Eğer hedef karşı tarafı suçlamak, Birleşmiş Milletler üzerinden suçlamak ya da Birleşmiş Milletler'in bizi suçlamaması ya da bir biçimde müzakere etmek için müzakere etmek gibi bir noktaya dönüşürse bu son derece sakıncalıdır. Çünkü Kıbrıs Türk tarafını aslında buna benzer yaklaşımlar da sürece tutsak eden yaklaşımlar olur. Yani sizin hedefiniz muhatabınızı günün sonunda suçlamayı başarmak olmamalıdır. Böyle bir hedef üzerinde müzakere etmemek gerekir. Bunun ciddi sakıncaları var. Ne gibi bir sakıncası var? Örneğin biz bunu Kıbrıs Türk halkı bir bütünen aslında bunu yaşadı yakın geçmişte. Hepimiz bunu biliyoruz. Yani çok daha önemli kritik bir eşikte 2004'te bir referandum eşiğinde kapsamlı çözümü reddeden Kıbrıs Rum tarafı suçlandı diyelim ve Kıbrıs Türk tarafı bir başka şekilde muamele gördü uluslararası toplumca. Bunun sebebi Kıbrıs Rum tarafının suçlanması değildi. Ya da Kıbrıs Rum tarafının suçlanması Kıbrıs Türk tarafını mutlu etmez aslında. Mutlu eden bir şey değildir aslında. Çünkü bizim için önemli olan ve önemli olması gereken şey Kıbrıs Türk tarafının ve Kıbrıs Türk halkının aslında bir başarısızlığa ulaşılırsa ne olacağı meselesidir. Yoksa Kıbrıs Rum tarafı suçlanacak. Peki bize ne olacak? Bizim için önemli olan Kıbrıs Rum tarafının suçlanması falan değildir. Bunlar not edilebilir ve bu not edilen unsurlar günün sonunda, sürecin sonunda paylaşılabilir. Bizim gördüğümüz, açık söyleyeyim, bu sürecin niteliği itibariyle, yani Kıbrıslı süreç denen bir süreç olduğu için bu süreç, Birleşmiş Milletler'in ve uluslararası aktörlerin eğilimi, madem ki bu süreç Kıbrıslı süreçtir, nasıl ki başarının sorumluluğu size ait olacaktır, başarısızlığın sorumluluğu da yine size ait olacaktır yaklaşımıyla hareket ediyor. Yani sadece bir taraf ya da sadece diğer tarafa sorumluluk yüklenecek bir durumla çok büyük bir ihtimalle zaten karşılaşılmayacak. Ama bunu düşünerek de bu sürecin içerisinde biz bir şey yapmayalım ya da biz öneri yapmayalım, biz adım atmayalım kesinlikle demiyorum. Zaten böyle bir yaklaşım içerisinde değildir Kıbrıs Türk tarafı. Ama bizim asıl gayemiz ne muhatabımızı suçlamaktır ne de uluslararası muhataplarımız karşısında puan toplamaktır. Bizim asıl gayemiz bu kapsamlı çözüm mümkünse bunun için çaba sarf etmek ve bunu gerçekleştirmektir. Ha eğer mümkün değilse bunu ispat etmektir. Olması gereken budur aslında. Çünkü daha önce yine sizin programınızda söylemiştim. Kıbrıs Türk tarafı için en büyük sıkıntı, Kıbrıs Türk halkı için teker teker bireyler için de toplumsal olarak da kurumsal olarak da en büyük sıkıntı statüsüzlük ve belirsizliğin devamıdır. Bu belirsizliğin devamı eğer biz böyle bir tavır geliştirirsek sürer. Yani suçlanmayalım, karşı tarafı suçlayalım. Bu top sürekli iki taraf arasında gelsin gitsin. Müzakere süreci de bir çeşit Kıbrıs Türk halkını aslında uyutan, uyuşturan afyon niteliğine dönüşüyor böyle olduğunda. Yani ya bir sonuç elde edeceksiniz ve odak noktanız suçlanmak ve suçlanmamak olmayacak ve sonuç elde etmek için çaba sarf edeceksiniz ama eğer olmuyorsa da olmadığını kanıtlayacaksınız. Ve bu belirsizlik ortamına son verebilmek için uluslararası aktörleri yönlendirmeye çalışacaksınız. Burada Kıbrıs Türk tarafının önceliği Kıbrıs'ta iki bölgeli iki toplumlu yeni federal bir ortak.